Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle bir saniye bir saniye. Ee, hı. Hatta şöyle olsun. Bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Ee, ama öyle saçma sapan bomboş bir video olmayacak. Hem bunun maskesini kasacağız, hem de kaç para kasacağız bir saniye. kırk bir bin, otuz bin para kasacağız arkadaşlar. Bu Dark meyvesinden önce gaz meyvesi kullanıyordum. Serverda kimse yok mu? Var. Her neyse. Aa, hadi harcayalım lan. Hep hasar yiyordu böyle çok saçma sebeplerden dolayı. Neymiş kardeşim? Elemental değilmiş, bakalım. Ee, aynen doğal diyor. Gördüğünüz gibi Dark Elemental. Elemental olunca ne oluyor? Adamlar size vuramıyor. Ya vuramıyor dediğim, mesela yüz seviyelik bir adam var. Ben şu an yüz sekiz seviyeyim. Bir N P C var falan işte. O size vuramıyor. O, o yanı çok iyi oluyor işte. Bugün iki tane meyve açacağım. Biri bu hesapta, biri de ana hesabımda. Ama onun için e, saat beşi beklememiz lazım. <laughs> Neyse hadi başlayalım. Yok, başlamadık daha. Daha yüz metre var. Ve Blox Fruits'ten daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp, hiç like gelmiyor, evet. Kar haydut mu öldüreceğiz? Yok, şey öldürüyoruz. Kardan adam. Heh, şimdi örnek göstereceğim. Ne olacak mı acaba, bakayım. Ha, şöyle bakayım. Aynen vuramıyor gördüğünüz gibi. Ee, ama ben onlara vurabiliyorum. Bakalım nasıl meyveymiş bakalım. Oha. Dur. Burada benim sesim duyulmayacak. Tamam. Ama güzel, sevdim. Bence full yumrukla saldırayım veya bununla saldırayım. Çünkü demir macı şey yapıyor. Onları et, etrafa saçıyor böyle. Oha. Ne kaliteli bir şeymiş lan, dur. Gel bakayım aslanım. Yani geliştirmişler bayağı şeyi. Ben böyle böyle para kasıyorum. Para kasmıyorum aslında. Bu aralar ana hesabıma ana hesabıma giriyorum bayağı. Düşünün yani dört yüz seviyeden dokuz yüz seviyeye atlattım bunu. bin seviye yapacağım.
Hadi. Kaç maske açacak bunun? Okey. Şu Yeti'yi bir kere öldürmek istiyorum da. Çok güçsüzüz. Güçsüz olmayı da istemiyorum. Aa, hayduta giriyorum yanlışlıkla ya. Lan. Has. Lan görev bitmeden görev aldık ya. Ulan. Lan benim be- beynim nasıl çalışıyor ya. Yanlışlıkla dört kişi öldürmüşüm. Ben sekiz kişi öldürdüğümü düşünüyorum. Gittim bakıyorum böyle. Aman tanrım. Sıfırlanmış. Para gelmemiş. Bok olmuş. Böyle şok oluyorum sonra. Boş yere. Boş yere güç harcamış, zaman harcamış oluyor. Bunu böyle kasarken canım sıkılıyor. O yüzden dönüyorum ana hesaba. E şu an bile sıkıldım mesela. kırk bin para yapacağım. Çıkacağım hesaptan. Ömür boyu girmeyeceğim. Çünkü kasılması çok zor. Ö- gebermiyorlar da baksana ya. Kaç? yüz yirmi bir. Full meyve vermeyeceğim. Lan geberin artık hadi. Çok da yavaş doluyor ha. Ay sıçacağım ha. Geber lan. Elemental diye yedik. Yarım saatte doluyor şeysi. O bak yine gidiyordum, yine gidiyordum, bak bak bak. Ulan <laughs> ben neyim oğlum böyle ya. Ulan diğerine ne oldu? dört kişi mi lan bunlar? Aynen dörtmüş, okey. Neyse ben böyle kasılacağım. Ondan sonra kırk bin para olunca ee, yine video içeriz. Evet, şu anda son kilimizi al A- alamadık. Ee, alamadık ama son kilimizi aldık ve kırk iki bin T L yaptık. T L değil dolar. Ve ee, artık şey yapabiliriz. Meyvemizi açabiliriz. Evet. Rastgele meyve satın yok, bir saniye. Benim bir tane totemim var. Ee, Korece'yi alıyorum. Aynen. Açtım. Ne çıktı?
Ben bunun için mi yaptım bu kadar? Ha, bende de varmış zaten bu. Ben bunun için bu kadar uğraştım. Al. Al. İstemem meyveni falan. Al ye bakalım aslanım sen. Ay yiyor valla. Ulan gerizekalı. <laughs> Ulan şimdi denizde yürüyemeyecek. Neyse, ben bunun için uğraşmadım bu kadar. Güzel meyveler çıkarmak. Ananın, o kadar meyve verdik lan sana. Yorto. Oo, açmış zaten bu skill'lerini falan. Bunda bayağı meyveler vardı şimdi ha. Yan hesap zaten belli. Tipinden belli. Şimdi ana hesabıma geçip geleceğim. Onda direkt zaten para e, hazırdı. Saat de hazır. Evet, şu anda paramız hazır. Hemen şuradan şunları da alalım. Bunlar çok değerli benim için. Ee, hemen açıyorum şimdi. Ben yine totemimi kullanacağım. Ama totemimi Polonyaca. <laughs> Onu da kullanacağım. Aynen. Evet. Bakalım ne çıkmış. Oo, basıyorum. Basıyorum. Bastım. Ne? Ciddi misin? Nasıl? Dog çıktı lan. Oo. Oha. O kadar uğraştan sonra ana hesabıma çıkacağını düşünemiyordum. Ama yan hesabıma çıksa daha mutlu olmazdım yani. Bu daha değerli. Bunda trade yapıyoruz çünkü. Bu arada trade'leri bir YouTube kanalının Discord'una veya e, Blox Fruits'un ana Discord hesabına, Discord serverına katılarak da trade'ler yapabilirsiniz. Orada trade'ler yaparak e, kar da olabilirsiniz, zarar da olabilirsiniz. Ben bir keresinde Kitsune çıkarmıştım burada. E, leopar leopar falan bir şeyler verdiler, mamut verdiler. E, bunu bunu falan verdiler işte. Leopar'ı yanlışlıkla birisine sattım. <laughs> Çok değerli bir şeymiş, ben onun değerini bilmiyordum. Ondan sonra bakalım ne verecek. Doğuk karşılığını vereceksin kardeş. <laughs> Of, çok iyi ya. Sonra işte oradan trade'ler yaparak daha güzel veya daha kullanışlı meyveler satın alabilirsiniz. Doğu'ya neden bu kadar mutlu oldum? Çünkü e, onu leopar karşılığı satacağım. E, mamut, le, doğuk, kontrol ve Rumble mıydı neydi? Rumble karşılığı satacağım şimdi bunu. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Daha fazla Blox Fruits için takipte kalabilirsiniz. Hadi görüşürüz.